Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleri ile Kanal 7 ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinden yepyeni karelerle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yaman ve Seher'in müthiş karelerini her zaman sizler için toparlayıp sizlere sunuyorum. Yusuf için çıktıkları bu yolda birbirlerine aşık olan fakat birbirlerine aşklarını bir türlü itiraf edemeyen Yaman ve Seher'in yepyeni görüntüleri işte karşınızda. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Güle güle.